Para bir başlangıç olabilir ama burada her şey tam para karamsarlaşmaya beş kala atılıyor kahkaha. para <laughs> ile işine Hayır gelsin başına el var var mı para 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 kamera hayaller bir bana en komik anlar kanal arkasında. Işığından kamerasına Haberinden sunucusuna Patronun fiyakası, tecrübesi babası Kahkahanın alası, kanal arkası Ala Ala, ala, gayet iyiydi Bağlıcığım, sen bana güven. Kariyer planlamanı yaptım. Meşhur olma yolunda emin adımlarla ilerliyorsun güzelim. <laughs> rica ederim güzelim rica ederim. Ne demek ne demek. Evet evet. Akşam aynı mekanda buluşalım. Bunları detaylı bir şekilde yüz yüze konuşuruz güzelim. Tamam oldu oldu. Öpüyorum öpüyorum. Cık, bye. Mahmutcuğum ne var ne oldu? Alacaklı gibi dikildi tepeme bir huzur vermedi telefonla konuşayım yahu. Kerim Bey sabahtan beri sizi bekliyor. Bu kez sizi görmeden gitmeyecek sanırım. Adam bekle bekle gerildi artık. Müsait misiniz diye sorup duruyor. Yemişim onun gerginliğini. Bunca işimizi gücümüzün arasında bir de Kerim saçmasının zırvalarını dinleyeceğiz. Neyse. iki sallar bir bağlarız, sonra yollarız gider. <laughs> Çağırıyorum o zaman. Yolla gelsin bakalım, yolla. <laughs> Nasıl böyle ulan? İyi. <laughs> Sen yeni mi işe başladın? Evet. Siz Cengiz Bey'in arkadaşı mısınız? Eski arkadaşım. Yeni avcaktasıyım. Cengiz Bey sizi bekliyor. Hele şükür. Cengiz Bey'inizle görüşme şerefine nail olabileceğiz. Kuzen. Efsane bir gol attım. İzledin mi? Allah belalar versin sana. Kardeşim, hoş geldin. Ne kadar da çok özlemişim. Şey. <laughs> Yahu biz en son ne zaman görüştük? 2012'de kıyamet kopacak dedikleri yıl. Kıyamet kopmamıştı ama senin bana kıyameti yaşattığın yıl. Ha, bir de ondan bir yıl sonra mahkemede görüştük. İşte bazı dostluklar böyledir. Görüşmezsin, görüşmezsin ama bir görüşürsün tak kaldığın yerden devam. <laughs> Cengiz, bu dediklerine 9 yıl önce inandım, anamı ağlattın. Geç boğazları. Yıllardır benden kaçıyorsun. Ağrıyorum açmıyorsun. Kanala geliyorum, her defasında yokum dedirtiyorsun çalışanlarına. Ah bu iş yoğunluğu, hep bu iş yoğunluğunda. Bize dostluklarımızı, bağlarımızı unutturur hale geldi. Ne acı değil mi? Sen Seninle dostluk ha? Vallahi benim için acı olan tek şey, şu an seni tekrar görüyor olmak. Kerimci, anlaşılan burayı kadınlar hamamına çevireceksin. Sadede gelelim. Zaten vaktim yok, iş görüşmem var. Söyle. Gelelim o zaman Cengiz. Al. Burada ortak olduğumuz şirket adına kullanmış olduğun kredilerin dekontları ve yediğin paraların miktarları hepsi mevcut. Öfff Yine aynı mevzular. Yahu ne kredisi? Ne ortaklığı? Ben orada çalışandım, çalışan. Hı, çalışandın. Diğer sayfada da şirkette kendini çalışan gösterip şirketi batırdıktan sonra utanmadan bir de bana dava açtın yani maaşımı ödemedi diye. O paranın dekontu da mevcut. Evet. Maaşım ödenmedi. Ben de hakkımı hukuki yollarla aradım. Burası bir hukuk devleti hukuk. Lütfen lütfen. Lan şerefsiz. Sen bana icralım, sana güvenim tam kardeşim deyip şirketi benim üstüme yaptırmadın mı? Aaa! Ne münasebet? Bana bak lan Cengiz. Yıllardır bana attığın kazı çıkartmak için it gibi çalışıyorum hala borcum bitmedi. Ya benden çarptığın paraları geri verirsin. Ya da ya da sana senin gibi davranırım. Kerimciğim, sen bir bireysin. İstediğin gibi davranmakla da özgürsün. Ha bunun için benden izin istiyorsan Hadi verdim gitti. <laughs> Görüşeceğiz Cengiz. E tabi tabi. Arayı soğutmayalım. Kadıksız bir mal. Lan oğlum sen manyak mısın? Makineyle oynuyorsun, niye rakibim ben mi şimdi bir şey gibi davranıyorsun? Yani ben ben abi. Ne oğlum, iş yeri burası, iş yeri. Bak, dikine. Olmaz ola sıcak özenim. İş hayatının ilk haftasında kovulacaksın, farkında mısın? Niye kovulayım abi? Yengez Bey beni çok seviyor. He, seviyor. Ya ben halim nasıl gör. Hatta kovul, ben de kurtarayım senden. Sen beni kıskanıyorsun ha. Lakatta da aynısını yaptın. Neyse ki Cengiz Bey bendeki eşeği gördü de hemen çağırdı. Ben 30 küsü O günlük bakışlarını çek üstünden. Çek! Söndürürüm bakışını. Tamam tamam. Hadi gel bir maç atalım. ya maç diyor ya beyim, kondu. Kolay gelsin. Teşekkürler, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben Yılmaz Kadim'le. Tekin 30 küsür, memnun oldum. Ben de memnun oldum. Burada mı çalışıyorsun? Evet, burada çalışıyorum. Güzel. Tek çalışan sen misin? Hayır, kuzenim var. Kendisi benden daha eski çalışan. Heh, işte Mahmut abim de geldi. Kuzenim olur kendisi. Tanıştırayım abi, Yılmaz Kadim'de. Mahmut Bey merhaba. Merhabalar. Tekin Bey ile birlikte burada çalışıyor musunuz? Başka çalışanınız var mı? Pardon, siz kimsiniz de böyle sorular soruyorsunuz? Ben ihbar üzerine geldim. Bu iş yerinde sigortasız işçi çalıştırıyor musunuz? Yeterince delilim var. Sağ olsun. Tekin bana yeni deliller ekledi. Teşekkür ee. ederim. Rica ederim. Şey, e, Yılmaz Bey, Tekin benim kuzenimdir. Öyle arada ziyaretime gider gelir. Yanlış bilgi vermiş size. Mahmut Bey, toparlanacak bir şey kalmadı. Uzatmayın. Cengiz Bey burada mı? Odasında. Gidelim. Adama kim olduğunu sormadan her şeyi anlattın değil mi mal gibi? Aferin sana. Merhabalar. Merhabalar. Ben Yılmaz Kadim. Cengiz Baraz. Kim bu? Sigorta Seliman çalıştırıyoruz diye ihbar etmişler. Memurun için gelmiş. Hadi ya. Mahmut abi. Mahmut abi. <laughs> Az ah sen yemeğe bekliyorum ama vallahi böyle olmadı ya. <gülüyor> <gülüyor> Emmemi de getir. Ne zamandır görmüyorum. Vallahi çok özledim. Cengiz Bey. Bizim tekil ...birbiri anlatmış. Ben kurtarmaya çalıştım. Ama olmadı. Hoş olmamış tabii. Ben o tekinin Neyse. Yılmaz Beyciğim. Ne içeriz? Ben görev başında bir şey yemem de içmem de. Anlıyorum. Cengiz Baras. Geçmişte 4 eleman sigortası çalıştırmışsın. Dosyada kanıtlar mevcut. 4 eleman cezası 457 bin. Şimdi iki eleman sigortası çalıştığını tespit ettim. Bu da onun tutana. Aman Yılmaz Beyciğim. Biz o yüdeye kader girmiş, ulusal görünümlü ama yerel bir televizyonuz. Bu cezaların altında mümkün değil kalkamayız. Bu benim sorunum değil. Ben işimi yapıyorum. Haklısınız. Sizin sorununuz değil. Zaten sizin sorununuz size yeter. Benim sorunum? Efendim bu dönemde memur maaşıyla geçinmek kolay mı? Değil tabii. Hele de çoluk çocuk varsa vardır inşallah. Var. Bir kızım bir oğlum var. Kızım bu sene liseye başlayacak. Oğlan da ana Allah bağışlasın. Bahtarı güzel olsun. Amin amin. Neyse konumuza dönelim. Efendim bundan daha mühim bir konu var mı? Çocuklarımız bizim geleceğimiz. Efendim ben geleceğimize yatırım yapmak istedim. Çocuklarımızın bursunu vermek istiyorum. Sen görev başındaki memura rüşvet mi teklif ediyorsun? Aman efendim ne münasebet. Gerilmeyiniz lütfen. Göreviniz zaten bitmek üzere. Misafirim olun. Bu konuları masaya yatıralım. Eline boyuna rahat rahat tartışalım. Olmaz! Dilimde ömürlük Sen sözler Aşkımın bacısı Yalnız sana tüten Bulamadım Bulamadım Güzelliğin This like. Suzler. ya. Bütün yorgunluğum gitti. Mis gibi oldum valla. Yılmazcığım. Sen yeter ki iste. Yaşatırım. Eyvallah eyvallah. <laughs> Şerefi o zaman? Çok <laughs> Lütfen lütfen lütfen. bir tuvalet molası istiyorum. Hemen eşlik edeceğim sana. Tabi tabi. Yüreğine sağlık Berdo. Teşekkürler kanka. Nasıldı lan? İyi iyiydi de. Bu dokumu niye söylemedin? Kardeşim o şarkı telifli ya. Nasıl ya? Şarkı senin değil mi abi? Neyin telifi? Abi, kardeşim ben bu şarkı şirkete verdim. Şimdi onlardan izinsiz söyleyemiyorum. He anladım. Ya onu boş ver de. Cengiz Bey, Bey beğenmişimdir. Beğendi beğendi. Merak etme sen. O iş bende. Çok iyisin. Teşekkür ederim kardeşim. 30 küsür. İş bitti. Hani ödeme? Şişt, tamam sakin ol kızım ya. Kaçmıyoruz ya. Maaş yazsın öderim. Ulan gevşek. Kaçtır işe çağırıyorsun ödeme yapmıyorsun. Tamam. Sakin. Sakin. Hadi gel dışarıda konuşalım. Aynen kanka. Çıkalım. İyi gel, gel. Ya kanka. Peki bir çocuk. Sen çok takılma. Hoş Ya bırak Allah aşkına derdi o ya. Çok iyi ölsün cennete gitsin. Ya, tamam kızım bağırma artık sakin ol biraz. Sen de bağırtma o zaman lan gevşek. Şurada hanımcığım. Hayrola bir sıkıntı mı var? Yok Cengiz Bey ben hallediyorum. Neyi hallediyorsun lan gel. Geveze insan. Ay Cengiz Beyciğim bu hep böyle konuşuyor ama ödeme yok. Nasıl yani? Cengiz Beyciğim. Bu otuz küsür var ya bu otuz küsür sürekli beni işe çağırıyor ama ödeme yapmıyor. Aa Aa! Tekinci, neden duyuyorum? Yok Cengiz Bey, ödemesini yapacaktım. Ama kurum içerisinde sinkaflı konuşunca o yüzden şey ettim ben de. Tekincim lütfen, daha fazla uzatma. Ben jüride hanımın çüş dediği yere ...ahır kurarım. <laughs> lütfen, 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 lütfen. <laughs> Teşekkür ederim. Rica ederim, rica ederim. Tekinci, sen misafirimiz değil mi? Çok teşekkürler Cengiz Bey. Evet. Jülide Hanımcığım. Buyurun. Sizin gibi bir sanatçının mağduriyeti, benim gibi bir sanat sevenin hayattaki mağlubiyetidir. <laughs> Ay Cengiz Beyciğim, Allah sizden razı olsun. Kalmadı böyle sizin gibi sanattan anlayan sanat sevgicileri. Anlarım da, severim de. O buyum var. <laughs> sen Venezia'yı dansıyoruz Çok şükür. Bizim de kendimize göre bir kredimiz, bir çevremiz var onda olsun. Bak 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 havalara bak. Bak. oynattın. Bilmeyen gidip bankanın örtülü ödeneğinden kredi çektin sanar. Kıskanma kıskanma. Övün biraz kuzeninde. Bak nasıl ortamı korup çözdüm hemen iki dakikada sorunu. Hani teyzem hep enişte ben Nisak tohumu ekme derdi ya. Seni görünce anlıyorum öyle dedi. Bazen çok kırıcı oluyorsun be Mahmut abi. Cengiz Bey. Çıkabilirsiniz. İyi Cengiz Bey. Sayın Veli'miz, öğrencimizin okul kaydı yapılmıştır. Ödeme için teşekkür ederiz. Cengiz'im ne yaptın sen ya? Bizim çocuğu özel okula yazdırmışsın. Vallahi utandırıyorsun beni. Aşk olsun Yılmaz'cığım, aşk olsun. O benim yeğenim. Eğitimi için üstüme düşeni yapmayı kenarda izlememi mi bekliyorsun? Lütfen, lütfen, lütfen. Teşekkür ederiz amcası. Hiçbir şey edemezsin. Nur Senasu benim canım ciğerim, benim yeğenim. Seninsin. O da olur, o da olur. Bizim çocuklarımız onlar. <laughs> tamam efendim. Yeterli diyorsanız bitiriyorum. Yılmazcığım. Alkol sende başka kafalar yapıyor herhalde. Kendi kendine konuşur oldu. Yok Cengiz. Benim kafam yerinde. Şimdi senin kafanı yerine getireceğiz. Kokoreçe mi gidiyoruz? Yok. Daha önce karıştırdığım bokları yedireceğim. Şu gördüğün rozet gizli kamera. Şu da mikrofonu. Kulağımda da Kerim Bey ile iletişim halinde olduğum kulaklık. Kerim mi? Evet Kerim Bey. Daha önce uyarmaya geldi de adamı dikkate almamıştı. <laughs> Görüşeceğiz Cengiz. E tabi tabi. Arayı soğutmayalım. Şimdi sigortasız işçi çalıştırdığın ve devlet memuruna rüşvet verdiğin görüntüler Kerim Bey'in elinde. Tamam efendim arıyorum. Yılmaz olay bildiğin gibi değil bak yanlış taraftası. Bana değil bundan sonra derdini Kerim Bey'e anlatırsın. Neyin peşindesin Kerim? Bana ön kazının peşindeyim şerefsiz. Neyin peşinde olacağım başka? O zaman ver mahkemeye ara hakkını. Korunaz. Hiç delili bırakma. Hiçbir yerde adın geçmesin. Sonra ver mahkemeye edersin tabi. Ne dedim ben sana? Ya bana olan borcunu ödersin ya da sana senin gibi davranırım. Şimdi ister misin? Koskoca kanal sahibi Cengiz Baras sigortasız işçi çalıştırıyor. Ya bunu kapatmak için de rüşvet indiriyor diye haber olmayı. Ne istiyorsun Kerim? Vallahi Cengizciğim, ben bir hesap yaptım. Bana olan borcuna karşılık kanaldaki sinema devredersen alacak ölecek kalmıyor. Hadi hayırlı olsun Cengiz. Bir imzalık işin kaldı. Cengiz, sen değilsin. 见过。